Sırat'tan incedir sevda köprüsü. Beraber geçelim tut ellerimden. Niyet ak güvercin, vuslat gökyüzü. Beraber uçalım tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa. Aldırma ayaza, yele, yağışa. Giden ilkbahara, gelecek kışa. Beraber göçelim tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafakla gurûp. Korku beklenilmez kapıda durup. İster zehir olsun, isterse şurup. Beraber içelim tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini. Yakından duyarsın aşkın sesini. Sonsuz mutluluğun penceresini beraber açalım tut ellerimden. Hatırla kaybolan hatıraları, elmastan ışıklı, altından sarı. Zaman tortusundan işte onları beraber seçelim tut ellerimden. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet, beraber kaçalım tut ellerimden.
Aman mendil aldım, mendil aldım direkten. Aman bir yar sevdim, bir yar sevdim yürekten. Aman bir yar sevdim, bir yar sevdim yürekten.